Merhaba arkadaşlar, Sibelin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek tarifi vermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimize geçelim. Somun ekmek için gerekli olan malzemelerimiz: 1 kilo un, 1 paket yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 yemek kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağı ve su ayarını vermiyorum. Aldığı kadar suya ihtiyacımız var. İsterseniz geçelim yapılışına. İlk önce yaş mayamızı geniş bir kasenin içine katalım. 1 yemek kaşığı toz şekerini ilave edelim. Ve suyumuz mutlaka ılık olsun. Parmağınızı yakmayacak şekilde ayarlayın. Ve suyu katarak şöyle mayayı elimizle eritelim içinde. Mayayı şöyle karıştırdım, eridi. Tuzu ilave ediyorum. Ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını da ilave ediyorum içine. Ve 1 kilo unu içine direkt boşaltıyorum. Şöyle bir kat karıştırıyorum. Şimdi şöyle karıştırdıktan sonra su miktarını biraz biraz katarak ayarlıyorum. Şöyle alttan yukarı. O zaman hemen zaten kıvamı geliyor elinize, hissedebilirsiniz. Hamur kıvamı kulak memesinden bayağı bir yumuşak olacak. Şöyle hamurun kıvamını göstereyim. Bayağı bir yumuşak oldu. Sizler için ölçü aldım. 200 CL'lik su bardağıyla tekrardan kullandığım suyu miktarını boşaltarak ölçtüm. 3 su bardağı ediyor. Tabi su ayarı değişebilir. Onu siz ayarlayabilirsiniz. Normalde şöyle hamuru görüyorsunuz ne kadar cıvık, ele yapışacak şekilde. Bu kıvamı olması yeterli.
Şimdi şuraya yanımda un görmüştünüz demitten. Onu vermemiştim. Onu sadece tahtanın üzerine ve şöyle azıcık hamuru toparlamak için kullanacağım için şimdi söylüyorum. Şöyle hamur leğeninin alt kısmına doğru undan hafifçe şöyle serpeleyip şöyle elinizle kaldırın. Şöyle alt tarafına birazcık serpeleyin ve şöyle hamurun toparlanmasını sağlayın. Tekrar şunu şöyle bir kat elinize yine şöyle yoğurun. Gördüğünüz gibi şöyle hamur güzelce toparlandı ve güzelce yoğurdum. Ve üzerini kapatıp şimdi bir saat ya da 1,5 saat dinlenmeye bırakacağım. Ve hamurun üstünü kapattım. Şöyle sofra beziyle de her yerini güzelce kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Ekmeğin üzerine sürmek için de 1 yemek kaşığı yoğurt, yarım yemek kaşığı sıvı yağı şöyle hemen katıyorum. Suyla da şöyle güzelce üzeceğim. Yanına da birazcık su aldım. Üstüne sürebileceğimiz şekilde ayarlayalım. Koyu olmasın. Koyu olursa iz bırakır. O yüzden biraz duru olması lazım. Şöyle ayran gibi özememiz yeterli. Birazcık daha. Ve bunu kenara alıyorum şimdi. Şimdi hamur güzelce kabarmış. İlk önce tahtamızın altına güzelce un serpeliyoruz. Ve hamurun tamamını tahtanın üzerine boşaltıyoruz. Ve şimdi hamuru şöyle güzelce toparlıyoruz. Şimdi hamurumuzu 5 parçaya bölüyorum. Şöyle hamurları elimizle güzelce toparlayalım. Hepsinin gramajını aynı yapmaya çabaladım. Elimden geldiği kadar ayarladım.
Şimdi hamurları çok bekletmeden hemen bu hamuru şu şekil uç taraflarını şöyle inceltiyoruz. Ve şuraya hazırladığım tepsinin üzerine alıyoruz. Somun ekmeklerini hazırladım tepsilerin üzerine ve üzerlerini kapatıp bir yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada yarım saat geçti, hamurlarımızın kabarması için bıraktım. Hatta benimki bir saat oldu. O yarım saat arada da fırını da çalıştırdım. Fırında ısınmış halde bekliyor. Ve şimdi kabaran ekmeklerimizi şöyle alalım. Şöyle yan tarafından bir çizik atalım. Şu şekil. Ekmekleri söndürmeden ve şuraya hazırladığım yoğurtlu karışımdan hemen üzerlerine sürelim. Bastırmadan. Şimdi fırına pişmesi için götürüyorum. Ve şimdi fırının altına bir tepsinin içine su koydum. Bu da ısınırken beraber zaten su da ısınmış, kaynadı. Bu da ekmeklerimizin yumuşacık olması için gerekli oluyor. Şimdi ekmeklerimizi sürdüm ve pişmesi için bırakıyorum. 20 dakika oldu ve ekmeklerimiz şöyle kızardı. Hemen şöyle çıkarıyorum. Şimdi ikinci tepsimizde hemen hazırlıyorum. İkinci tepsimizde hazırlıyoruz. Fırına pişmesi için götürüyorum.
İkinci ekmeklerimiz de pişti. Onu da çıkarıyorum hemen. Somun ekmeklerimi hepsini pişirdim. Şöyle size göstereyim yumuşaklığını. Görüyorsunuz. Ve içini de açayım. Nasıl gözüktüğünü görmeniz için. Şöyle yumuşacık gördüğünüz gibi ekmeklerimiz. Bu tarifimi denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.